Evet, selam herkese. Bugünkü nasıldı videosunda Dispatch oyununu konuşacağız. Haftalık yayınlanan bir oyundu ve geçtiğimiz gün son iki bölüm yayınlandı ve bitti. Canlı yayınlarla da oynadım aslında oyuna, bakabilirsiniz merak ediyorsanız. Oyun öncelikle zaten en farklı kısmıyla başlayalım. Dediğim gibi haftalık yayınlanan bölümlerde. Bence bu güzel bir farklılık oldu oyun için, ayrıca her hafta konuşulmasını da sağladı. Her bölüm sonunda. Daha da konuşuldu. Tabii ki de benim gibi ilk başta alıp almamakta kararsız olanları biraz daha etkiledi. Mesela nasıl biteceğini veya nasıl ilerleyeceğini bilmediğim için hemen almadım. Ne kadar başarılı olur, ne kadar başarısız olur. Ama daha sonrasında almayı tercih ettim. Şimdi bir oyun olduğu için oyun kısmıyla başlayalım. Çok büyük bir oyun kısmı yok. Zaten proje ilk başta dizi olarak planlanmış. Onu da hissettiriyor zaten. Oynanış kısmı süper kahraman evreninde eski bir süper kahraman olarak dispatcher'lık yapıyoruz. Yani süper kahramanları görevlere gönderiyoruz. Oyunu kısaca özetlemek gerekirse böyle özetleyebiliriz. Bu oynanış kısmı da süper kahramanları uygun görevlere göndermekle, işte süper kahramanları geliştirmekle ve çok küçük hacklediğimiz bazı kısımlar var. Mini oyunlar şeklinde. Onun dışında oynanış yok oyunda yani. Bir de isterseniz seçeneklerden kapatıp açabileceğiniz bir interaktif sahneler var. Onun dışında hiçbir oynanış ögesi yok aslında oyun ama bunlar da yeterli aslında. Yani sadece böyle süper kahramanları gönderdiğiniz bir oyun e, benim ilgimi çeker açıkçası. Böyle tek sadece işte görevinizin olduğu, sinematik sahnelerin olmadığı bir oyun bile ilgi çekici. Sadece daha geliştirmesi lazım. Çünkü 5. bölümde miydi, 6. bölümde miydi? En üst seviyeye geldi karakteriniz zaten. Son bölümlerde de çok zor olmadı. Böyle imkansız. Yani bir yüzde veriyor, ona göre başarılı olup başarısız olamıyorsunuz. Yani %90'ların üstünde bile bir başarısız olduğum çıktı mesela. Onun dışında büyük şanssızlıkların dışında veya işte süper kahraman kalmayınca elde bir tane tek başarısız, çok iyi olmayan bir süper kahraman göndermenizle anca başarısız olabiliyorsunuz. O çok zorlamıyor zaten. Hacklemede de bir tane sanırım bir karaktere yardım etme kısmında yapamadım orayı. Orada da hiçbir etkisi olmadı. Yani o yine kendisi şey halletti. Yani büyük bir etkileri olmuyor oyunun bu kısmında. Yine dediğim gibi çok zor olmadığı için başarılı olmak. Başarısız olunca bu işte süper kahramanları gönderip şehri kurtarıp veya yardım etmeyince çok büyük etkisi olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü zaten ilk bölümde e, eski villainlardan oluşan bir ekibi yönettiğimiz için çok bir şey beklenmediği bize söyleniyor. O yüzden dediğim gibi çok büyük etkisi yok zaten bu oynanış kısmının. Zaten En önemli kısmı bu değil oyunun. Seçimlerinizle senaryo etkiniz. Peki ne kadar etkiliyor? Çok büyük etkileri olduğunu düşünmüyorum. En azından oyunun büyük bir kısmında. Şimdi aklıma gelen büyük seçimleri şey yapacağım. Bir işte Invisigirl ya da Blonde Blazer. İkisinden birini seçiyorsunuz. O kişiyle biraz daha yakınlaşıyorsunuz. Ekipten birini kovmanız gerekiyor. Yani kovduğunuz kişi, zaten kovma olayı saçma. Bunun sebebi spoiler daha sonrasında vereyim. E, şimdi vereceğim. Kovduğunuz kişi son iki bölümde size düşman olarak geliyor ve şehri darmadağın ediyor. Yani e, şimdi o kovduğumuz kısım aslında kovma hikayesi Invisigirl'ün biraz daha senaryo ve hikaye dahil olması için yapılmış bir şey. Çünkü Invisigirl son anda kurtarıyor kendini. Bu iki karakterden birini çıkartıp sonra işte o Phenomenon ya da Waterboy muydu? İşte onlardan birini almak daha da saçma. Çünkü daha güçsüz bir karakter alıyorsun. Yani Phenomenon güçlü de o an depresyonda olduğu için işe yaramaz. Yani çok büyük bir olayı yok. Sadece bunun sebebi işte sonda size sıkıntı çıkarması, bir de işte Invisigirl'ü biraz daha senaryoya dahil etmek için. Baktığımızda Invisigirl'ün ana seçim olması planlanmış gibi duruyor. Yani canon olarak o gibi duruyor. Çünkü hem finalde çok etkili hem de Blonde Blazer biraz daha etkisiz kalıyor finalde. Yine o Chase'in işte kurtarmaya gitmesi falan. Yani büyük ihtimal Invisigirl e, dizi olsaydı Invisigirl'le beraber olmasını görecektik. Yani ki ben de Blazer işte Phenomen'le olan ilişkisi, ondan yeni ayrılmış filan. Invisigirl daha yakındı benim için de ama sonda, yani direkt sonunu söyleyeceğim şimdi ama seçim başka. Seçim e, 5-6'da çok büyük seçim yoktu. Son bölümde işte Invisigirl Chase'in e, hastalanmasına neden olduğu için, işte onu son kez kurtarıp gücünü kullandığı için takımdan ya atacağız ya da atmayacağız. Yani bana kalsa atmazdık. Atmaya gerek yoktu ama abi geliyorsun, takımın hepsi biri hariç atılsın diyor. O atmayın deyin de ama uyarım diyor. Daha önce zaten Sonar'ı attım ben. Zaten birine hiçbir şey yapmadan atmıştık. Atmak daha mantıklıydı. Daha sonrasında Invisible Girl oradaymış. Çıkıyor işte. Sonrasında arayı düzeltiyorsun ama yine de. Ama finalde abi Invisible Girl Öldürüyor Shroud'u. Yani aramız yine iyi oldu. İşte onu kelepçeden falan da kurtardım. En sonunda zaten yine takımla beraber savaştı. Sonra neden biraz Shroud'un yanını döndürüyorlar onu anlamıyorum. Ee, Shroud müthiş bir villain değil. Ama çok da iyi bir villain olmasına da gerek yok. Yeterli bir villain. Çok büyük bir olayı yok. Hikaye zaten daha çok işte kötülerin iyi olması, kahraman olması, bir ekip olma, işte robot özelinde sadece kostümden ibaret olmadığını gösterme. En son mesela Mecha Man'i tekrardan giyiyor ama çok büyük bir fark yaratmıyor. Neyse işte Invisigirl de bence çok kötü bir noktaya geldi. Tekrardan Shroud'un yanında olması o kadar savaştıktan sonra yani ilk başta tamam Shroud'la berabermiş, şu bombayı o koymuş. Sonrasında bizim yanımızda ayrıldı işte, geldi tekrardan bir daha gidiyor yani of, çok karıştırmışlar orayı. Dediğim gibi herhalde kovduğum için takımdan ama sonrasında yine aramız iyi oldu. Bir türlü Shroud'u öldürmesine engel olamadım ve Villain yoluna gitti kendisi. O yüzden çok beğenemedim sonunu. Yani değiştiremedim. Canlı yayına da gidip şey yaptım. En son seçimi denedim. Çünkü diğer seçime yani o 7. bölümün başında kovuyorsun takımdan diye hatırlıyorum. Oyun her ne kadar seçimlerle ilgi çekici olsa da seçimleriniz işte oyunu farklılaştırıyor. Bunu gerçekten de şey yapıyor. Ya işte kaç tane son var? Invisigirl ya işte öldürecek benim olduğu gibi ama 3 farklı son denememe rağmen öldürdü. Ya o sizin için kurşun önüne atlayacak. Siz şurada öldüreceksiniz veya bağışlayacaksınız falan. Bir de Blonde Blazer'la bir son var sanırım. Bir de benim gibi işte ikisiyle de hiçbir şey olmadan son var. Ee, yani gidip bir daha denemek isterdim ama şimdi oynadığınızda şöyle bir sıkıntı var. Sinematik sahneleri atlayamıyorsunuz. Oynanış bir daha oynanıyor mu bilmiyorum ama gidip bir daha başına oynamak bir saatten fazla sürecek. Bir de yine hiçbir şey değişmezse daha da şey yaparım. Bir daha belki baştan oynayabilirim ama bir daha baştan oynadığımda da sanki Blazer daha iyi bir seçim gibi duruyor karakter olarak. Sadece o fenomen kısımları da rahatsız ediyor. Blazer'ın da duruşu o konu hakkında çok e, memnun değildim. O yüzden Invisigirl daha ilgi çekiciydi ama o da sonda yani cıvıttı. Ee, Böyle. Oyun güzeldi. Spoiler da verdim biraz ama spoiler kısmına tekrardan geçişi buraya koyarım büyük ihtimalle. Kesinlikle oynanabilir bir oyun. Yani bu türü seviyorsanız tabii ki de yani sinematik sahne izlemeyi, seçimler falan benim hiç umurumda değil diye düşünüyorsanız tabii ki de oynamayın. Size göre değil. 15 dolardı sanırım Steam'de. PlayStation'da iki katı bir fiyatı var. Steam'de indirimli almak daha mantıklı gibi duruyor. Yani büyük ihtimalle yani ben şu kafadaydım, indirimde alırım diye düşünüyordum ama oyun gerçekten işte klipler falan önüme düşüyor. Gerçekten de heyecanlandırdı. O yüzden zaten mesela şu avantajı vardı haftalık yayınlanmasının. Oyun çıktı, 4 bölüm yayınlandı ama hala da 4 bölüm vardı. Herkesin daha oynamadığı, herkesin aynı anda oynayacağı. O yüzden yarısını da aldım mesela. Öyle bir avantajı vardı. Güzeldi yani evren güzel, karakterler iyi. Sadece işte bu seçim kısmını daha fazla ve daha etkili yapmaları lazım. Eğer ikinci sezonu gelecekse ikinci sezonu da düşüneceğiz gibisinden bir paylaşım yaptı stüdyo. Bakalım. Ama ikinci sezon ne kadar sürede gelecek? Yani eğer uzun sürecekse dizi olarak yapmalarını tercih ederim. İkinci sezon gelirse ne yapacaklar bilmiyorum. Bu canon olayını çünkü çok karıştı. Ama dediğim gibi oynaması keyifli, karakterler keyifli. O dediğim süper kahraman gönderme kısmı zaten başlı başına keyifli. Sadece arkada bir hikaye döndüğü için bazen hadi ya bitirelim bunu hemen hikaye geçelim dedirtiyor. Hikayenin sonunda kötü değil ama beni tatmin etmedi, dediğim gibi spoiler kısmında söylediğim bazı sebeplerden ötürü şimdi söylemeyeyim, spoiler olmasın. Spoilersız seyretmek isteyenler için ama kesinlikle bu sene oynadığım en iyi oyunlardan biriydi. En keyifli oyunlardan biriydi. O yüzden memnun kaldım. İyi ki de oynamışım. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkürler. Sonraki nasıl videolarında görüşmek üzere. Bye bye.